Evet, merhaba sevgili dinleyicilerimiz, değerli eğitim ve gelişim profesyonellerimiz. Nasılsınız? Ben Umut. Staffevo ile eğitim yolculuklarımızın ardından hazırladığımız mikro öğrenme serisi Bunu Konuşmuştuk podcast'inin bu bölümüne hoş geldiniz. Podcastlerimizden birine ilk defa denk gelen dinleyicilerimiz varsa kısaca burada ne yaptığımızdan bahsedelim. Bizler bu seride eğitimlerimizin ardından katılımcılarımızla paylaştıklarımızı, konuştuklarımızı çok kısaca birlikte hatırlıyoruz. Biraz sadeleştiriyoruz ve hızlıca içselleştiriyoruz. Ayrıca herkese açık bir şekilde.
Bugün de yakın zamanda birlikte yaşadığımız bir eğitime geri dönüyoruz. Yapay zeka araçlarıyla eğitim tasarımı.
Yanımda elbette Eren var. Eren, nasılsın?
İyiyim Umut, sağ olasın. Sen nasılsın, iyi misin bakalım?
Teşekkürler dostum, ben de iyiyim. Özellikle eğitimlerden sonra hemen dopamin, serotonin ne varsa tavan yapıyor.
Valla inanılmaz bir eğitimde ya. 100'ün üzerinde insan kaynakları profesyoneliyle bir aradaydık. Tüm katılımcılarımıza da buradan selamlarımızı iletelim.
Bir şey diyeyim mi sana? Vallahi hiç kimse bitsin istemedi ha?
Hepsine buradan tekrar selamlar.
Şimdi gel istersen bu eğitimde ne yaptığımızı, neler öğrendiğimizi hızlı ama etkili bir şekilde gözden geçirelim. Eren, eğitime çok samimi bir itirafla başlamıştın. Benim aklımda kaldı.
Uzun süre eğitim tasarlamayı iyi içerik üretmek sanıyordum demiştin.
Bu sanki çoğumuzun yaşadığı ama dillendirmeye cesaret edemediği bir şey. Odadaki fil gibi bir şey.
Kesinlikle. Başıma bir iş gelmeyecekse ve linç yemeyeceksem durum gerçekten buydu. Aslında bilerek kasıtlı olarak paylaştım bu itirafı. Çünkü İK ve eğitim gelişim profesyonellerinin çoğu aynı noktada takılıyoruz. Güzel slaytlar hazırlıyoruz, örnekleri ekliyoruz, görsellerle süslüyoruz. Ama sonra bakıyoruz ki eğitim sonrası pek bir etki, davranış değişimi falan görünmüyor. Katılımcıyı suçluyoruz, kendilerini vermediler diye çoğu zaman.
Yani sorun sende değil sevgili katılımcı, bütün sorun bende diyorsun.
Aynen, tam olarak sorun öğrenme sürecinin tasarımında. Ve yapay zeka araçlarıyla tanıştığımızda da ilk refleksimiz ne oldu, unuttun mu? Vay anasını be, 10 numara görseller, videolar üretebiliyoruz, daha hızlı içerik hazırlayabiliyoruz. Gel gör ki etki yine sınırlı kaldı.
Ta ki ne zamana kadar? Eğitim tasarımına başka bir yerden bakana kadar.
Aynen. Eğitim tasarımına başka bir yerden bakmaya başlayınca bir şey fark ettim. Her adımda düşünerek, sahaya bakarak, katılımcıyı merkeze alarak, yani yetişkin eğitimi ilkeleriyle eğitim tasarımı yapmaya başladığında resmen eğitim boyut değiştiriyor. Etkisi inanılmaz katlanıyor ve gerçekten bir etki yaratmaya başlıyorsun. Bunu da somut bir şekilde geri bildirimler aracılığıyla görmeye başlayınca iyice gaza gelip motive oluyorsun ve daha derine iniyorsun. Aynı şekilde yapay zeka araçlarımızla da bu yaklaşımı öğrettik.
Şey gibi düşün, iş yerinde bir stajyeri nasıl eğitirsen o da öyle iş yapar. Yapay zeka araçlarına komutları giren de biz değil miyiz sonuçta? Bazen fark etmiyoruz ama onlara sadece kusursuz hatalar yarattırıyoruz.
Peki Eren, eğitim tasarımının omurgası diye bir terim kullandın eğitimde. Kısaca hatırlatsana dinleyicilerimize.
Bir eğitime sıfırdan tasarlamaya başlarken o eğitimin ana omurgasında olmazsa olmaz dört temel kontrol noktası var. 1. Eğitimin amacı, yani eğitim sonunda insanlar neyi farklı yapacak? Nereye varmak istiyoruz? Amacımız ne abi kısaca? 2. Hedef kitlemiz kim? Hangi rollerdeler, hangi sorunlarla karşılaşıyorlar? Eğitim bu rollere ne seviyede hitap ediyor? Bunu sormadan ne eğitim tasarlanır ne de eğitim dışarıdan bir hizmet olarak satın alınır. 3. Yetkinlik, yani günün sonunda hangi yetkinliği geliştiriyoruz? Bilişsel bir kazanım mı, davranışsal net bir beklenti mi? 4. Öğrenme kazanımı. Eğitim sonunda katılımcı neyi yapabilir hale gelmiş olacak?
Ya aslında burada çok net bir mesaj verdin. Eğer omurga net değilse eğitim de dik durmaz, ayağa kalkıp yürüyemez, sakat olur bir şekilde, değil mi?
Ya Umut, sonuçta biz de yapay zekayız. Yani bu sesler sonuçta gerçekten sana ve bana ait değil. Bir AI stüdyosunda üretildik aslında. Organik seslerimiz daha farklı ama bir şekilde yapay zekayı etkili kullanarak bu sesleri daha gerçekçi hallere getirdik. Omurgayı biraz sağlam kurduk yani. Gerçi ben senden daha gerçekçiyim ama neyse.
Bak, yapay zekasını deme bana, alınırım dostum. Sensin o, yapay zeka. <laughs> Neyse, yani bu dört başlık amaç, hedef kitle, yetkinlik ve kazanım. Bunlar yapay zekanın üreteceği çıktının kalitesini belirleyen filtreler.
Bingo. Eğer ki bu filtreler netse yapay zeka sizin yerinize düşünmez. Ama düşündüğünüz şeyi çok daha hızlı ve çok daha net hale getirir. Burada amaç yapay zekadan aldığınız çıktılar güzel, süper, efsane, wow falan olması değil. Gerçekten işe yaraması, katılımcıya hitap etmesi, bir etki yaratması, ona dokunması. Yoksa yapay zeka sadece işleri kolaylaştırıyor, hızlandırıyor, seçenek sunuyor, o kadar.
Şimdi gelelim eğitimin uygulamalı kısmına. Tam 9 farklı araç kullandık ama her biri farklı bir işleve hizmet ediyordu. Bunu kısaca özetler misin?
Tabii. Biz buna AI ile eğitim tasarımı zinciri dedik. Her araç eğitim tasarımının farklı bir aşamasına karşılık geliyor. Nelerdi bunlar? Hemen kullanım sırasıyla gel beraber özetleyelim. Bir, ChatGPT. Eğitimin omurgasını yazıya döktüğümüz yer. Amacı hedef kitleyi, yetkinliği ve tasarımı netleştirmek için kullanıyorduk. İkinci adım Gemini. Omurga kurulduktan sonra odağı netleştirdiğimiz yer. İkisinin arasındaki fark şu şekilde: ChatGPT size geniş resmi gösterir, Gemini ise daha az ama daha doğru çalışmayı sağlar. ChatGPT'den aldığımızı Gemini'ye aktarıyor ve odaklı bir yapı kazandırıyoruz.
3. Claude AI, eğitim tasarımını sunuma uygun anlatı diline çevirdiğimiz yer. Ne söyleyeceğimden bunu nasıl anlatacağıma geçiş burada olur.
Bu ilk üçü aslında içeriğin omurgasını ve dilini oluşturuyor. ChatGPT, Gemini ve Claude.
Aynen öyle. Sonra görsel ve deneyim tarafına geçiyoruz. Dördüncüsü Gamma, metni sunum deneyimine çevirdiğimiz yer. Slaytları otomatik oluşturuyor, akışı kuruyor. Ve beşinci adımda benim favorim Canva, profesyonel eğitim tasarımcısının atölyesi. Görsel kaliteyi arttırıyor, markaya uyarlıyor. 6. PowerPoint, arşivleme ve standartlaştırma için. Etkileşim ekliyoruz, kurumsal formata uyarlıyoruz.
Buraya kadar klasik bir sunum hazırlama süreci gibi ama sonra farklılaşıyor, değil mi?
Aynen. Buradan sonraki adımlar aslında biraz daha içerik üretimi, ses, video, avatar, podcast üretimi ile ilgili. Bak, bunlardan çok güzel LMS malzemesi üretilir. 10 numara post-training aktivitesi olur. Elzem değil ama artısı olur. 7. Eleven Labs. Metni sese dönüştürüyoruz. Artık eğitim dinlenebilir oluyor. 8. HeyGen. Avatar destekli video oluşturuyoruz. Eğitimi her seferinde anlatmak zorunda kalmadan dijital bir temsilci yaratıyoruz. 9. Google AI Studio. Podcast formatına dönüştürüyoruz. Eğitim artık ekrana bakmayı bile gerektirmiyor, hayatın içine karışıyor.
Peki Eren, tüm bu araçları kullanırken bir çizgi çektim. Destur çizgisi gibi bir şey. Yapay zekanın asla karar vermemesi gereken yerler olduğunu söyledin. Bu çok önemli bir nokta. Açar mısın?
Evet, bu belki de eğitimin en kritik mesajıydı. Yapay zeka çok güçlü bir araç. Hızlandırıyor, alternatif gösteriyor, üretimi kolaylaştırıyor. Ama şunu bilemez. Bu kurum için ne gerçekten önemli? Neyi anlatırsak davranış değişir. Kararı sen vermelisin. Yani onu da yapmayacaksan zaten tüm yönetim yapay zekaya geçmiş, sana gerek kalmamış demektir. İnsani dokunuş olmadan her çıktının etkisi sınırlıdır.
Yani karar hala bizde kalmalı.
Kesinlikle. Eğitim tasarımında bazı anlar var ki orada hız önemli değildir. Mantıksal, insani muhakeme gerekir. Şunu sorun kendinize. Bir sonraki eğitimi tasarlarken önce hangi aracı değil, önce hangi kararı vereceğim? Eğer yapay zekayı bir amaç değil, bilinçli bir araç olarak konumlandırıyorsanız doğru yoldasınız.
Harika bir kapanış. Dinleyicilerimize tekrar teşekkür ederiz. Bu eğitimde birlikte öğrendiklerimizi sahada uygularken bizimle paylaşımlarınızı bekliyoruz. Ayrıca diğer podcast içeriklerimiz için staffevo.com'u ziyaret edebilir veya Spotify, YouTube kanallarından listelerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki görüşmemiz sizin yanınızda olabilir. Davet etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Unutmayın, seviliyorsunuz. Eğitim ve gelişimle kalın.